Kukuli, bu senin mi? Çok güzelmiş. Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Kukuli, bu salıncaktan daha keyifli değil mi?
Çok canım sıkılıyor. Bu oyuncak düşündüğüm kadar eğlenceli değilmiş.
Gördün mü?
<laughs>
Siz malzeme getirmeye gitmemiş miydiniz?
Aa, biz onu tamamen unutmuşuz. Affedersiniz.
Benim gördüğüm ayçiçeği de olgunlaşmış. Yapraklarını dökmüş.
Galiba oyuncağımızı yapamayacağız.
Haklısın Kukuli. Aslında yeni bir oyuncağa ihtiyacımız yokmuş.
Dahası aslında bir oyuncağa bile ihtiyacımız yokmuş.
Haklısın. Biz Misiva ile çiçek topladık ve çok güzel vakit geçirdik.
Biz de Kukuli ile çok eğlendik.
Neyin var Toriki?
Yeni oyuncağı ben kaptım. Onlar bir kez bile binemediler. Ama benden daha çok eğleniyorlar.
Önemli olan neyle oynadığın değildir Toriki. Bazen hiç oyuncağın olmasa bile sevdiklerin yanındaysa çok eğlenebilirsin.
Galiba haklısın Düt Düt.
Hadi gel benimle. Söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Bakın, Düt Düt ve Toriki geliyor.
Toriki oyuncaktan inmiş. Sonunda.
Merhaba arkadaşlar. Maalesef kötü haberler getirdim.
Ne oldu Düt Düt?
Bir karışıklık olmuş. Yeni oyuncak bu parka değil, başka bir parka konulacakmış. Yarın gelip götürecekler.
Olsun. Bize diğerleri de yeter.
Yine de hala bunu denemek için vaktiniz var.
Hepinizden özür dilerim. Bencillik ettim ama hiç eğlenemedim. Artık sıra sizde.
<laughs>